Dünyanın her yerinde gazeteci milleti böyledir. Değişik bir mevzu için yapamayacakları şey yoktur.
Rica ederim baba, bırakalım bu bahsi. Sinirlerimi bozuyor. Biliyorum, ona inanmakla budalalık ettim. Bir haber için hislerimle oynadı.
Üstelik kolyeyi de çaldı.
Bu kadar adi olma. Ali hırsız değildir. Kolyeyi orada düşürmüş olabilirim.
Öyleyse git iste. Biliyorsun çok kıymetli bir kolyedir o.
Hediyeni ikide bir kafama kakma. Çok meraklıysan babam parasını öder sana.
Ah, mesele parada değil. Bak, korumaya çalıştığın insan seni yere vurmaktan çekinmiyor. Senin sevgine hürmeti olsaydı bu yazıyı yazmazdı.
Bu kolye benim için onör meselesi oldu. Ya gider kendin istersin ya da polis vasıtasıyla aldırtır, üstelik onu da hapse attırırım.
Peki gideceğim. Ama senin için değil, onun hatırı için. Ona kötülük gelmemesi için gideceğim. Girebilir miyim?
Neden geldin? Hikayenin bittiğini söylemiştim.
Ama gazetelerde yeni başladı. Maksadınızın yazı parası olduğunu söyleseydiniz daha fazla ücret verirdim size.
Ne demek istiyorsun sen?
Uyduracağınıza hakikatleri yazsaydınız bari. Buna madrabazlık denir. Şerefli bir gazeteciye yakışmaz bu.
Söyleyeceklerim bittiyse gidebilirsin.
Bir mesele daha var. Gerdanlığımı istiyorum.
Ne gerdanlığı?
Burada kalan gerdanlığım, isteseydin onu sana hediye edebilirdim.
Bana bak, ne dediğini biliyor musun sen? Hırsızlıkla itham ediyorsun beni.
Ne dediğimi biliyorum.
Tokadı bastım mı ağzına burnunun da dağılacağını biliyor musun?
Senden her şey beklenir.
Rica ederim git buradan. Yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Çok adiymişsin.
Git buradan! Elimden bir kaza çıkacak diyorum! Git, defol!
Gene mi sen?
Affet, çok yanılmışım. Kolyeyi otların arasında buldum.
Öyleyse mesele kalmadı, gidebilirsin.
Ali, seni seviyorum. Bunu daha iyi anladım.
Sevdiğin için mi hakaret ettin?
Affet.
Sırası gelmişken şunu da öğren. O yazıyı ben yazmadım. Gazetenin bir oyunu. Artık her şeyi öğrendin. Gidebilirsin.